Selam. Merhaba arkadaşlar, ismim Furkan. Ben bir hemşireyim ve size bugün NMC'nin İngilizce testi olarak saydığı OET ve IELTS üzerindeki yaptığı değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Bu değişiklikler çok güncel olarak yayınlandı ve insanların kafasında gerçekten soru işareti bırakıyor. Aslında genel olarak şunu görmemiz gerekiyor. Bu değişiklikler sonucu değiştirmiyor. Sadece sonuca giden yollara bir değişiklik var. Bu değişikliklerden bir tanesi kombinasyon üzerinde yapıldı. Bildiğimiz üzere IELTS'te ve OET'de bizler iki test sonucunu kombine edebiliyorduk. Ama iki test sonucunun nasıl olması lazım? Birbirlerine tamamlaması lazım. Mesela listening'den 7 almanız gerekiyorsa bir tanesi 6.5 ve diğeri 7 ise bunu kombinasyon yapabiliyorsunuz. Ama kural şuydu. Hiçbir test sonucunuzun hiçbir bölümden 6.5'un altına düşmemesi lazımdı. Eğer düşerse bu sonuç kombinasyon için uygun bir sonuç haline gelmiyordu. Ancak şu an yeni düzenlemeyle birlikte kural şöyle değişti. Yine listening, speaking ve reading için 6.5'un altına düşmemezsiniz ve düşmemeniz gerekiyor. Ancak writing için 6'ya düşebiliyorsunuz. Yani 6.5 kabul edilen, geçer not sayılan writing notunuz sizler için 6 aldığınız zaman ve diğer notlarınızla kombinasyon yapmaya uygunsa bunu devam ettirebiliyorsunuz. Bu kombinasyonu yapabiliyorsunuz. Bu IELTS için 6.5 diyorum ama OET için de şöyle diyelim. C+ olarak geçiyordu writing geçer notu. Şu an C alsanız bile siz eğer doğru kombinasyon iki sonuç arası içerisinde yapabiliyorsanız siz bir bağlantıyı yapabiliyorsunuz. Bu ilk değişme. Buraya bir ekleme olarak da şunu yaptılar. Kombinasyonun yapılabileceği sınav süresi 12 aya çıkarıldı. Yani iki sınav arasında 12 ay aşılmadığı sürece 12 ayın içerisindeyseniz siz bu kombinasyonu yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bunlar hem OET'nin kendi sayfasında yayınlandı hem de NMC'nin kendi sayfasında yayınlandı. Ancak Türkiye'den VPN değiştirmeden NMC'nin sayfasına girip bakamıyorsunuz. Hani girmek isteyenler bakabilir. Burada birkaç fotoğraflı örnekler ve özetler gösterilmiş. Tabi bu değişiklikler ne zaman olacak? 2023 Ocak'ta olacağını söylüyorlar. Bu şu an yayınlandı, yapılacağı söyleniyor. Ama net olarak şu an uygulanmıyor. Ama ilerleyen günlerde göreceğiz. Burada ikinci değişiklikte Supporting Information from Your Employer diye bir başlık altında. Yani sizin işvereninizden sizin için bilgi, destek sağlamak diyebiliriz. Şöyle oluyor. Eğer siz sınava girdiniz ve sınavda atıyorum listening'den 6.5 aldınız ve 7'ye ihtiyacınız var ama diğerlerinden gereken minimum puanı aldınız. Bu zamanda da sizler hala başvurma hakkına sahip oluyorsunuz ama sizden şunu söylüyor. Burasını İngilizce okuyacağım, sonra çevireceğim.
You will need to have worked for your employer for a minimum of 12 months within in the last 2 years in practice in a healthcare or social care setting in the UK. Burada dediği şey sizin son 2 yıl içerisinde güncel olması gerektiğini söylüyor ve 12 ay boyunca en az İngiltere'de sağlık ve bakım alanında çalışmış olmanızı söylüyor. Siz eğer 6,5 listeningle burada bunu yaptıktan sonra size işveren size aslında bir şekilde garantörünüz olabiliyor <clears throat> ve size aslında daha sonrasında registration'ınızı tamamlama şansı veriyor ve daha sonrasında da mesleğiniz hemşirelik hemşireliğe geçişinize izin verebiliyor. Ama tabii ki bunun bir garantisi olduğunu söylemiyor. Yani en önemlisi bence şu an kombinasyonlarda yapılan değişiklikleri kullanmak, 6 aylık sürenin 12 aya çıkarılmış olmasını kullanmak. Tabii ki buna uyan bir test sonucunuz varsa yani tekrar bir teste girmektense hani bunu yapmayı tercih edebilirsiniz. Ama unutmayın ki en az 12 ay boyunca çalışmanız gerekiyor ve 12 ay sonunda bu kişi, işveren size garantör olabiliyor. Bunun dışında söyleyebileceğim ne var diye bakarsam, değişiklikler iki başlık altında yapıldı. Bir tanesi kombinasyonlar üzerine yapılan bir değişiklik. İkincisi de eğer sınava 0.5 puan bu IELTS için, OET için de B almanız gerekirken C plus aldınız diyelim veya C almanız lazım, C plus almanız lazım. Siz C aldınız. Bu writing'den geçerli sadece. Bununla ilgili bir şey. Ama unutmadan şunu söyleyeyim. Bunu çünkü söylemeyi unuttum. Bu dediğim bu 0.5'lik kaçan kısım aslında sadece writing için. Yani en başta listening örneğini verdim ama ya sadece aslında esnetmeleri writing üzerine yapıyorlar. Yani siz eğer writing'den 6.5 yerine 6 aldınız ve diğerleri 7, okey. Bunu yapabilirsiniz diyor. Ama bu reading, speaking ve listening için geçerli değil. Esnetmelerin yapılan bütün her esnetme writing bölümü için yapılıyor. Bu da aslında şu yüzden bence. Çünkü writing IELTS'in verdiği verilere bakarsak öğrencilerin en çok zorlandığı, en düşük aldığı bölüm ve bu yüzden de aslında öğrencilerin en çok zorlandığı bölümü biraz esneterek hala kriterlerini düşürmüyorlar aslında. Ama öğrencilere birazcık daha, yani gelmek isteyen kişilere, öğrenci demeyeyim artık, hani insanlar mesleğini devam ettirmek için bu sınavları alıyor. Birazcık daha imkanlarını arttırmak için, motivasyon vermek için, önlerini kolaylaştırmak, hani yol açmak, yollarını kolaylaştırmak için böyle bir süreci başlattılar. Daha sonra yine farklı gelişmeler olursa bu gelişmeleri size anlatmak isterim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.